Bir zamanlar bir köyde küçük, neşeli bir kız yaşarmış. Annesi ona parlak, kırmızı bir pelerin dikmiş. Kızı çok sevdiğinden herkes ona kırmızı başlıklı kız demeye başlamış. Bir gün annesi ona demiş ki, "Anneannen biraz hasta, ona yiyecek götürür müsün?" Kırmızı başlıklı kız da sepeti alıp ormana doğru yola çıkmış. Annesi ormanda oyalanmamasını söylemiş ama kız çiçekler toplamak isterken yolunu şaşırmış. Bu sırada çalılıklardan kurnaz bir kurt çıkmış ve kibar sesle sormuş. "Nereye gidiyorsun küçük kız?" Kız annesinin hazırladığı yiyecekleri büyük anneye götüreceğini söylemiş. Kurt kızdan büyük annenin evini öğrenip kestirme yoldan kırmızı başlıklı kızdan önce oraya gitmiş. Kurt kapıyı çalmış. "Kim o?" "Ben kırmızı başlıklı kız, sana yiyecek getirdim," demiş kurt. Anneanne kapıyı açınca kurt onu bir lokmada yutmuş. Kıyafetlerini giyip yatağa yatmış. Kısa süre sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş ve yatağın yanında durmuş. İçten içe bir şeylerin yanlış olduğunu düşünmüş. Sormuş. "Büyük anne, senin gözlerin neden bu kadar büyük?" "Seni daha iyi görebilmek için." "Kolların niye bu kadar büyük?" "Seni daha iyi kucaklayabilmek için." "Kulakların neden büyük?" "Seni daha iyi duyabilmek için." "Dişlerin neden sivri, neden büyük?" "Seni daha iyi yemek için," demiş kurt. Ardından yataktan fırlamış ve kırmızı başlıklı kızı yakalamış. Kız, "İmdat!" diye çığlıklar atarken ormanda yürüyen bir avcı sesleri duymuş. Hemen eve gelmiş. Kurdu etkisiz hale getirmiş. Ardından kırmızı başlıklı kız ve büyük annesini kurtarmış. Avcı kurdun karnını yırtmış. Anneanne ve kırmızı başlıklı kız çıkmış. Kızdan taş toplamasını istemiş. Getirdiği taşlarla kurdun karnını doldurmuş ve kurdu göle atmış. Kurt suya düşüp akıntıya kapılmış ve bir daha kimseye zarar verememiş.
Çocuklar, kanalıma abone olun. Minnoşlar diyarı. Haydi. Abone ol, abone ol, abone ol. Lütfen, lütfen, lütfen.